Selam arkadaşlar, İyisiniz inşallah. Biz de iyiyiz, çok şükür bugünümüze diyelim. Ama dünyanın hali çok da hoş değil. Bir sürü söylenceler var, bir sürü olaylar, gelişmeler var. Bilmiyorum ne kadar ilgiliyiz, ne kadar umrumuzda. Ama umrumuzda olması gerektiğini düşünüyorum ben. Umrumuzda oldukça kurtulma ümidimiz artacaktır. Eğer umursamazsak, eğer boş verirsek çok şeyler kaybedeceğiz. Geleceğin dünyası diye çoluğumuza çocuğumuza öyle hayalimizdeki bir şeyleri bırakamayacağız. Arkadaşlar, ben burada oturup da böyle olumsuz insanları kaygılara sevk edici bir şey anlatmak değil gayem. Buradaki gayem biraz uyarıcı olmak, biraz olandan bitenden herkesin haberi olmasını istiyorum. İşte bir pandemiyle başladı bizim uyanmamız diyelim. Ondan önce bir yapay zeka vesaire konuşuluyordu da çok ilgili değildik açıkçası. İşte pandemi başladıktan sonra değişik şeyler gelişti. Biraz daha bu konular konuşulmaya çok başlandı. Küreselciler, yeni dünya düzeni gibi sözler kulağımıza çok gelmeye başladı. Çok söyleniyor oldu. İşte DSÖ dendi, yani Dünya Sağlık Örgütü dendi. Ne bileyim bir sürü şeyleri duydunuz herhalde. Bütün bunlar nedir? Ben de kendim için de şöyle bir toparlayayım istedim. Bütün bu konuşulanlar nedir, bu dünya düzeni? Neyi düzenliyor? Kim düzenliyor? Biz öyle bir şey olduğunu hiç bilmiyorduk değil mi? Doğarız, yaşarız, işte ninelerimizin, dedelerimizin çocukluğumuzdan beri bu dünya böyle hep gider zannediyorduk. Değilmiş. Gitmiyor. İşte Birinci Dünya Harbi dediler. Arkasına akabince İkinci Dünya Harbi'ni yaptılar. Ondan sonra işte Vietnam bilmem ne savaşı dendi, şu dendi, bu dendi. İşte Japonya'ya atılan atom bombaları var. Nedir bunlar? Bütün bunlar, bu olanlar nedir yani? Nedir bu savaşlar? Neden çıkartılıyor? Neden yapılıyor? İşte bütün bunları şöyle bir göz önüne alalım. Neyin içindeyiz? Ne yapacağız? Onu bir düşünelim, konuşalım. Aslında biraz kısa tutmak istiyorum ama ben de başladım mı uzun konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi bu yeni dünya düzenini kurmak isteyen, yani tek dünya devleti, tek para, tek devlet yapılmak isteniyor bütün dünya. Yani bütün devletler birer eyalet gibi tek bir birimden yönetilecek. Mesela 2024'ün sonuna kadar sağlıkla ilgili bütün olan konularımızın hepsi işte bu küreselcilerin güdümünde olan Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlanacakmış. Öyle bir şey olduğu zaman ne kadar korkunç. Biz bir kere Türkiye olarak, Türk milleti olarak çok rahat yaşıyoruz aslında. Böyle bir baskıya düşünebiliyor musunuz? Her türlü zorlamaya, insanları zoraki bazı şeylere yönlendirmeye çalışılacak ve senin devletin, senin hükümetin bu konuda hiçbir yetkisi olmayacak. Dışarıdan birilerinin kontrolünde olacak olay. Hakikaten ben düşündükçe canım sıkılıyor doğrusu. Bu tek dünya düzenini kurmak isteyenler kimler? Bir takım ailelerden bahsediliyor. 13 aile olduğu söyleniyor bunların. Ben fazla isim kullanmayacağım. Bu dünyadaki parayı, zenginliği ellerinde toplamış çok eski bir örgüt bu. Ta Hazreti Süleyman peygamberimizden sonra sanki oluşmaya başlayan bir örgüt bu. Bunlar Yahudilerin 7-8 tane mezhebi var. Bildiğim kadarıyla, aklımda kalanıyla. Bunların bir tanesi ahirete iman etmiyor. Ahiret inancı yok onda. Diğerlerinde varmış. O kadarına girmiyorum yani. O bir kısım, Sadukiler denen kısımda yok. İşte zannedersem bu ailelerin aslen Yahudi kökenli oldukları söyleniyor ve bunların da ahiret inançları yok. Onların ahiret inançları bu dünyaya varis kalmak. Yani bu dünyanın sahibi kendiler. Bunu nereden alıyorlar? Şimdi Musa peygambere gittiğimizde Musa peygamber hani İsrailoğullarını Mısır'dan çıkardıktan sonra, suyu da yarıp geçirdikten sonra Allah'ın işaret ettiği bir bölge var. Arzu Mevut denilen bölge. İşte o işaret ettiği bölgeler bizim bu deprem bölgesi, oradan aşağı Lübnan'ı vesaireyi falan da kapsayan bir yer ki buraya da bereketli hilal dendiğini duymuşsunuzdur herhalde. İşte o insanları, İsrailoğullarını Firavun'un elinden kurtardıktan sonra güya Allah o toprakları kendilere vaat etmiş. Şimdi biz her ne kadar burada otursak da onlar bu toprakları esas da kendilerinmiş gibi görüyorlar. Arzu Mevut denilen yeri. İşte bundan dolayı bunların ahiret inancı yok. Dünyaya varis kalacaklar. Bu varis kaldıklarında da işte Allah onlara sanki cenneti cehennemi söylememiş de buraları göstermiş gibi düşünüyorlar. Hani çok iş var. O İsrailoğullarına o kadar mucizeler gelmiş ki bıldırcın eti bile gökten gelmiş onlara. Yazıyor Kur'an-ı Kerim'de. Öyle mucizeler yaşamışlar ki. Çünkü onları Musa peygamber kurtarıyor. Aslında çok da muteber değiller ya. Musa peygamber 40 günlüğüne bir yere gittin, dağa gittiğinde Tuva Vadisi'ne gittiğine dinden dönüyorlar. Hemen orada bir altından buzağıya da tapmaya başlıyorlar. Her neyse oralara pek girmeyeyim de. İşte bu insanlar bunlara vaat edilen toprakları Bugünkü küresel düzeni kurmak isteyen kişiler kendilerini onun devamı gibi görüyorlar. Ondan sonra onlara ahiret inancı olmadığı için bu dünyaya varis olarak görüyorlar ve ne yapıyorlar? Şimdi dünyada 8-8,5 milyar insan var değil mi? Şimdi bu 8,5 milyar insanı katlamalı hesapla hesapladıklarında 15-20 sene sonra veya 50 sene sonra acayip bir noktaya gelecek. Bunlar bu nüfusu düşürmek istiyorlar. Nasıl kıracaklar? İşte savaşlar, her türlü şeylerle insan nüfusunu azaltmayı düşünüyorlar. Bunlara en aşağıdan 500 milyon, en fazla 1 milyar nüfus yetecekmiş. Onları da kendilere hizmet için kullanacaklar. Onlar yaşasınlar ki kendiler rahat etsinler. Yoksa onlara bu dünyada yaşamayı hak görmek değil, kendileri için kullanacaklar. Neyse işte bundan dolayı bir sürü işler çıkıyor. İşte deprem oldu diyoruz. İşte diyorlar ki HAARP teknolojisiyle yapıldı. Şunla oldu. Bunlar işte bitiriyorlar insan nüfusunu. İşte geçmişe dönüp baktığında işte Osmanlı'nın yıkıldıktan sonra Birinci Dünya, İkinci Dünya, arkasından işte Vietnam bilmem ne, orada burada çıkarılan harp savaşlar. Afrika öyle açlıktan orayı zaten bir türlü göz açtırılmadı Afrika'ya. İşte Japonya'ya atom bombaları atıldı vesaire vesaire. Sürekli uğraşılıyor. Şu anda da teorileri mi diyeyim işte her neyse onu yürürlüğe koymak istiyorlar. İnsan neslini azaltmak. Bu insan neslini bir de neyle azaltıyorlar arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Bugün LGBT diye bir şey çıkardılar biliyorsunuz. LGBT Türkçe okunuşu. Lezbiyen, gay, biseksüel, ney bir de transseksüel, bir de Q'su var vesaire işte. Her türlü cinsel sapkınlığın serbest yaşanabilmesi için bunu ortaya koyuyorlar ki bu illaki işte bugün bakın bir sosyal medyada bir yere girseniz ben LGBT'ye karşıyım böyle bir serbestse, ay o namazlı abdestsiz gördüğünüz kadınlar erkekler sana çullanıyor sanki böyle. Ne demek, ne karışıyorsun herkesin özgürlüğüne? Ben karışsam ne, karışmasam ne? Elin adamı zaten yapacağını yapıyor. Bir bildirge hazırlamışlar. Okullara geliyor, ilkokullara. O küçücük çocuklara aile karışamayacak. Kendi tercihini çocuk kendi koyacak cinsel seçimini. Ya bu nasıl bir şey ya? Yemeğini bile doğru dürüst tercih edemeyen bir çocuğa böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? İşte bu da nesli tüketmenin diğer bir yolu. Çocuk doğurmadan, çocuk olmadan cinsel hayat yaşamayı serbestleştiriyorlar ki buradan da bir nesli azaltmak gayeleri var onların. Gayeleri bu. Bunu yapıyorlar. Ama biz uyuyoruz. Sanki işte Kötülüktü, şuydu, buydu vesaire, onu getiriyorlar da böyle oluyor da şöyle oluyor da. Yok, onların gayeleri var. Geçen de bahsettim. O gayeleri uğrunda çalışıyorlar onlar. Bunlar var ya, öte yandan bir de şöyle yapıyorlar. Sanki dünya kendilerin evi, ya adamlar düzenliyor ya. Misal 2024'ün sonuna kadar Almanya'da bir tane şey kalmayacakmış, Türk gönderiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Putin savaş açtı ya şeye, Ukrayna'ya. Ya bir de öyle bir ağız birliği içerisindeler ki ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Ukraynalıların hepsi Almanya'ya geliyor. Ukraynalılar Almanya'ya yerleşiyor. Türkler Türkiye'ye geliyor. Şimdi son günlerde Afrika'yı da başladılar işte. Fransa'nın oradaki hakimiyetini çektiler. Nijer'le başlattılar. Her yere böyle bir düzenleme. Nasıl anlatayım? Daha o kadar çok şey var ki konuşulacak. Acayip bir şekilde işte o Arap baharları bilmem neler bize göre uzun zaman gibi geliyor ama onların planları binlerce yıllık olduğu için çok kısa süre içinde işte aşağıdan yukarıya mesela Suriyelileri bize gönderdiler. Buraya geldi. Bunlar da bu planın içine dahildir. Orada savaş çıkarıyorlar, burada kargaşa çıkarıyorlar. Misalen diyorlar ki önümüzdeki yıl Türkiye çok fazla göçmen alacakmış Afrika'dan ve Asya'dan. Yani ne yapıyorlar, nasıl ediyorlar? Veya yerleştiriyorlar. Baya baya insanları sen şurada yaşayacaksın, sen burada yaşayacaksın. Niçin kuruyorlar bu düzeni? Ben bilemiyorum. Bilenler, analizciler bunları daha iyi tartışır. Ben sadece bilgilendirme amaçlı burada konuşuyorum. İşte böyle bir düzenin içerisindeyiz. Deminki bahsettiğim gibi okullarımıza kadar el attılar. Arkadaşlar durum bu. Artık herkes ya bunları dinlediğinde duymuşsunuz mutlaka da derli toplu konuşulunca daha farklı oluyor. Ya önem verir, üstünde durur. Hakikaten der işte ben çocuğumu çok değerli okullarda okutacağım şunu. Yok artık, geçmiş olan. Bakın devir değişti. Savaşlar bile o eskisi top tüfek savaşlar oluyor da çok değişik dijital savaşlar diyelim biz buna. Büyük bir savaşın içerisindeyiz. İnsan nesli yok ediliyor. İnsanın önce değerleri bitirildi, inancı bitirildi, örfü adeti bitirildi. Durum meydanda. Benim bu konuda daha çok konuşacağım şeyler var. Sadece şunu da söylemek istiyorum. Bu da bir bilgi olarak kalsın istiyorum. Geçmişte bir tapınak şövalyelerinden bahsedilir. Bunlar kendilerine idol olarak bu küreselci dediğim kişiler olsun, tapınakçılar olsun, bunlar Süleyman Peygamber'i alırlar. Hani onun Allah'tan bir güç istedi de bana verdiğin bu gücü benden başka kimseye vermeyesin ya Rabbi dedi ya. Çok büyük bir Teknolojik desen, güç desen inanılmaz. Bugünkü şey gibi değil mesela, göz kapayıp açıncaya kadar tahtı rahatlıkla getirebiliyorlardı. Orada şu dikkatimi çeker, sanki bu tahtı getirebilir misiniz demiyor. Tahtı kim getirir diyor. Belkıs'ın tahtını. Yani o gün kullanılan bir güç var. Böyle ışık hızı bilmem ne vesaire değil. Düşünce gücünü kullanabildiği bir ortam Süleyman Peygamber'in. İşte bunlar Süleyman Peygamber'i kendilerine pir ediniyorlar diyeyim. O tapınakçılar olsun falan. Onun işte Mescid-i Aksa'ya yakın bir yerde saray olduğunu düşünüyorlar. Onun üstüne bir tapınak yapılmış. Orayı koruyan tapınakçılar. Yıllarca bize izlettiler ya, Fransızların üç silahşörleri vardı. İsimleri neydi? Çok da güzeldi, böyle kafiyeli isimleri vardı. O izlediğimiz şövalyeler tapınak şövalyeleriydi. Tapınak şövalyelerinde de ahiret inancı yoktur. Şimdi bizim millete baktığınızda görüyorsunuz, Allah vermesin de bir vefat eden olduğunda ışıklarda uyusun. Bu ışıklarda uyusun sözünü elhamdülillah hiç kullanmadım şimdiye kadar. İçimden gelmedi, bilmiyordum da. Sonradan öğrendim. Bu tapınak şövalyelerine kullanılan bir sözmüş. Çünkü onlar da öldükten sonra yaşam olmadığı için ışıklarda uyusun diyerek öyle bir iyi dileklerini sunarlarmış. Bunu da anlatmış olduk. Bir de asıl şunu anlatacaktım. Girişte söyleyecektim ama olmadı. Birden konuya daldım. Arkadaşlar, Allah tek din göndermiştir. Hep öyle düşünürüz değil mi? Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık. İşte Tevrat'ı göndermiştir, İncil'i göndermiştir, Kur'an'ı göndermiştir. Biz hepimiz Adem babamızdan meydana geldik. Havva ana diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmez ama eşinden o şekilde bahsedilir. Şimdi bizim tertemiz Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda temiz bir şey var. O kadar temizdir ki bu yaratılış anlatımı. Ama öteki şeye girdiğinde, Yahudilerin anlatımlarına girdiğinde onlar da ilk yaratılan bir kadın var, ismi Lilith. Sonra o da topraktanmış. Aslında Tevrat'ta yazmıyor ama diğer kitaplarında Zohar mı ne diyor? Onlarda falan varmış bunun ismi. İşte o da topraktan yaratılıyor. Sonra güya işte Adem babayla eşitim ben seninle diyor. Sonra şeytanla falan ilişkiye giriyor. Değişik anlatımları var. Sonradan Havva Adem babanın eye kemiğinden yaratılıyor. Asıl burası işte önemli olan. Bakın bu Tevrat'tan gelen bir şeydir, bilgidir. Bizim Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey hiç mi hiç yoktur. Bunların aynı Adem'e inanıyoruz da baktığında çok farklıdır. Şimdi hepimiz aynı Allah'a inanıyoruz, aynı Adem'den geldik diyoruz ama bizim geçmişimizle onlarınki sanki aynı değil bakın. Bakın onlarda öyle şeyler var ki böyle meleklerle içli dışlılar, işte düşmüş meleklerden söz edilir. Hani Allah bizde şey der ya, şeytana, Adem'e, Havva'ya inin oradan Siz sen şeyi hak ettiniz, buradan kovulmayı hak ettiniz der ya. İşte o inin oradan dediğinde bunların inancına göre bir sürü melek de dünyaya iniyor. İşte o melekler insanların kızlarıyla evleniyorlar. O insan kızlarıyla evlenmelerinden Nefilimler diye 135 metre boyunda insanlar doğduğu söyleniyor. Bunlar hep Yahudilik inancında var. Bunlar böyle inançların içerisinden geliyorlar. Bizde öyle bir şey yok. Bizimki şudur: Allah'a inanıp güvenen, dayananı Allah dünyanın hakimi yapar. Ayetle sabittir. Tertemizdir bizim inancımız. Ama bunlarda var, bu bilgiler var. O nefilimler çok ünlüdür. Ben bunlar yalandır demiyorum. Mesela bizde Şit Aleyhisselam'dan bahsedilir ama bizde Şit Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Mesela İdris Aleyhisselam'dan bahsedilir bizde Kur'an'da. Onlarda Hanok diye bahsedilir. İşte o Hanok'un bir sürü kitabı oldu, 50 sayfa kitap oldu falan. Bu tür şeyleri vardır. Yani biraz daha bu konulara eğildiğimizde aynı Allah'a iman ediyoruz ama onların Allah'ları, inandıkları Allah'ları güçsüz. Bizim inandığımız Allah eksik kusur götürmez. Her şeyi kuşatmıştır. Her şeyden haberi vardır. Ama onların Allah'ı unutur, yorulur. İnsanların bu konuda biraz daha bilgi sahibi olmaları iyi olur diye düşünüyorum. Herkesin sizin gibi düşünmeyeceğini anlarsınız. Onların hangi kültürden, bizim hangi kültürden geldiğimize bakarız. Ona göre olayları değerlendirelim arkadaşlar. Hani İsrailiyat denen bir bilgiler var. Onlarınkiler de Allah'ın gönderdiği, gerçekten Musa peygamberle gönderdiği kitapta yoktur onlar. Onlar da sonradan karışık katkılanmıştır diye düşünüyorum. Velhasılı kelam. Bu dünyayı düzenliyorlar. Bu düzenin sonunda bizim durumumuz ne olacak? Çoluğumuz çocuğumuz ne olacak? Kültürümüz ne olacak? Yaşantımız ne olacak? Ben buraları bilemiyorum. Sizlere anlattım. Ben de sizinle düşüneceğim. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.